Sıcaklıklar bu hafta da yüksek ama geçen haftaki kadar aşırı değil. Üstelik batı ve kuzey kesimlerde kuvvetli rüzgarlar serinlik verecek. Bu hafta Anadolu'da ani ve yerel yaz yağmurları da görülecek. Türkiye'nin 5 büyük kent merkezinin hava koşullarına gelince İstanbul 32 derece ama hafta boyu kuvvetli esecek Poyraz serinlik verecek. Gökyüzü de çok açık değil. Poyraz'dan dolayı çoğunlukla parçalı bulutlu. Ankara 32 derece, gündüz hava parçalı bulutlu ama 3 gün akşamları yağmur görülebilir. İzmir'de de bu hafta öğleden sonra sağanak yaz yağmurları görülecek, dikkatli olunmalı. Sıcaklıksa yine yüksek 35-36 derecelerde. Bursa parçalı bulutlu 35 derece, Antalya ise açık ve nemli, hissedilen sıcaklık 40 dereceyi buluyor. Marmara'da geçtiğimiz hafta 38-40 dereceyi bulan sıcaklık bu hafta düşüyor, 32-35 derece arasında seyredecek. Üstelik kuvvetli Poyraz da serinlik verecek. Gökyüzü parçalı bulutlu. İç Anadolu'da sıcaklık 32-33 derece. Bu hafta Eskişehir, Çankırı, Yozgat boyunca hafif de olsa yağmur geçişleri görülecek. Çarşamba ise hava daha sıcak olacak. Ege kıyılarında sıcaklık 35-36, Denizli Aydın arasında 38-39 derece. Ama sahillerde sert rüzgar serinlik veriyor. Dikkat, bu 3 gün bölgede görülecek ani sağanak yağmurlar olumsuzluklara yol açabilir. Akdeniz'de nem oranı hala yüksek, %70'lerde seyrediyor. Hissedilen sıcaklık 38-40 derece arasında. Güneydoğu'da ise hava bu hafta da çok sıcak. Gaziantep 39, Diyarbakır ve Şanlıurfa 41 derece. Doğu Anadolu'da sıcaklıklar bu hafta da yüksek seyrini koruyacak. Sıcaklık Erzurum'da 33, Malatya'da 39 dereceye çıkıyor. Kars, Ardahan'a kısa süre yağmur yağabilir. Karadeniz'de yağmurlar etkili olmaya başladı. Hafta başı yağmur Bolu, Kastamonu, Sinop, Samsun, Tokat boyunca ve Trabzon, Artvin arasında görülecek. Sıcaklıklar da biraz düşüyor. Bolu 31, Samsun 29, Trabzon 28 dereceye inecek.